Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardaki yemyeşil, masmavi gökyüzüne uzanan koca bir ormanda türlü türlü hayvan yaşarmış. Bu ormanda neşeli kuşlar cıvıldar, tavşanlar hoplaya zıplaya dolaşır. Kocaman aslanlar gururla kükremesiyle ormanı çınlatırmış. Ama bir hayvan varmış ki diğerlerinden biraz farklıymış. Minik bir kirpi olan Kipi. Kipi her gün dikenli sırtını güneşe çevirir, neşeyle orman yollarında gezinirmiş. Ancak o küçücük bedeni ve dikenli sırtı yüzünden diğer hayvanlar onunla pek alay edermiş. "Ne işe yararsın ki Kipi? Dikenlerinle mi ormana fayda sağlayacaksın?" derlermiş. Kipi bu sözlere üzülürmüş ama içinde hep büyük bir cesaret taşıdığına inanırmış. Bir gün ormanda büyük bir toplantı olmuş. Orman kralı olan Aslan endişeli bir yüzle tüm hayvanlara seslenmiş. "Ormanımızın kalbi olan büyülü su çeşmesi kuruyor. Eğer bu çeşme tamamen kurursa ormandaki her şey yok olacak. Bu felaketi durdurmak için birinin gizemli dağa gitmesi ve oradaki taş çiçeği bulup geri getirmesi gerekiyor. Taş çiçeği çeşmeyi yeniden canlandırabilir. Ama bu yolculuk çok tehlikeli ve kimse oradan sağ dönmeyi başaramadı." Tüm hayvanlar bir an sessizleşmiş. Cesur görünen büyük hayvanlar bile bu tehlikeli göreve talip olmaktan korkmuş. Fakat minik kirpi Kipi öne çıkmış ve incecik sesiyle bağırmış. "Ben giderim, ormanımızı kurtarabilirim." Herkes şaşkınlıkla Kipi'ye bakmış. Bazıları gülmüş, bazıları ise endişelenmiş. "Aslan bile bu yolculuğa cesaret edemiyor. Sen nasıl gideceksin?" diye sormuş bir baykuş. Kipi kararlılıkla cevap vermiş. "Küçük olabilirim ama cesaretim büyük. Ormanımız için elimden geleni yapacağım." Kipi, ertesi sabah gün doğarken yola koyulmuş. İlk durağı ormanın derinliklerindeki sessiz bataklık olmuş. Bataklık adını sessizliğinden alıyormuş çünkü burada hiçbir hayvanın sesi duyulmazmış. Kipi ağır adımlarla ilerlerken bataklığın çamurlu zeminine saplanmaya başlamış. O sırada bataklığın üzerinde uçan sevimli bir ördek belirivermiş. "Hey minik kirpi, sana yardım edeyim mi?" diye sormuş ördek. "Evet, lütfen," demiş Kipi. Ördek güçlü kanatlarıyla Kipi'yi çamurdan kurtarmış ve bataklıktan çıkmasına yardım etmiş. "Teşekkür ederim dostum," demiş Kipi. Ördek, "Yolun açık olsun cesur kirpi," diyerek vedalaşmış. Bataklıktan kurtulan Kipi şimdi önünde yükselen koca bir mağaraya ulaşmış. Mağaranın içinde ışık yokmuş ve derinlerden gelen korkutucu bir tıslama sesi duyuluyormuş. Kipi biraz korkmuş ama cesaretini toplayarak mağaraya girmiş. Mağaranın ortasında dev bir yılan kıvrılmış yatıyormuş. Gözleri parlayan yılan Kipi'ye doğru eğilmiş ve fısıldar gibi konuşmuş. "Kimse buradan geçemez. Eğer geçmek istiyorsan bilmeceyi çözmek zorundasın." Yılan bilmeceyi sormuş. "Ne kadar paylaşsan da asla tükenmeyen şey nedir?" Kipi biraz düşünmüş. Sonra gülümseyerek cevap vermiş. "Sevgi, sevgi ne kadar paylaşılırsa o kadar çoğalır." Yılan, Kipi'nin doğru cevabını duyunca hayranlıkla başını eğmiş. "Sen çok akıllısın minik kirpi, geçmene izin veriyorum," demiş ve mağaranın kapısını açmış. Kipi sonunda gizemli dağın eteklerine ulaşmış. Dağın zirvesine tırmanması gerekiyormuş ama rüzgar o kadar sert esiyormuş ki her adımını atmak çok zormuş. Tam vazgeçmek üzereyken bir grup minik kuş yanına gelmiş.
"Senin cesaretini duyduk Kipi, sana yardım etmek istiyoruz" demişler. Kuşlar Kipi'yi sırtlarına almış ve onu dağın zirvesine kadar uçurmuş. Zirveye vardığında Kipi gözlerine inanamamış. Güneşin altında parlayan bir çiçek orada duruyormuş. Taş çiçeği. Ancak çiçeğin etrafını dikenli bir çalı sarmış. Kipi hiç düşünmeden kendi dikenli sırtını kullanarak çalıları açmış ve çiçeği koparmış. Kipi ormana geri döndüğünde tüm hayvanlar onu karşılamak için toplanmış. Taş çiçeği büyülü su çeşmesine koymuşlar ve bir anda çeşmeden berrak sular akmaya başlamış. Orman yeniden hayat dolmuş, çiçekler açmış ve ağaçlar yeşermiş. Aslan Kipi'yi yanına çağırmış ve gururla demiş ki, "Kipi, sen bu ormanın en küçük ama en cesur hayvanısın. Hepimiz sana minnettarız." O günden sonra Kipi ormanın kahramanı ilan edilmiş ve herkes ona büyük bir sevgiyle yaklaşmış. Kipi ise her zaman şöyle dermiş: "Küçük olmak önemli değil, önemli olan cesaret ve kalbin büyüklüğüdür." Ve o ormanda Kipi'nin cesaret hikayesi hiç unutulmamış.